Selamünaleyküm arkadaşlar. Lokman Arıkan'ın kanalına hoş geldiniz. YouTube kanalına. Ee, sürpriz yapalım dedik ama inşallah sürpriz yaparız. Ben burada mayaladım haberi yokken. Şöyle mayası da coştu bakın. Çok güzel mayalandı. Harika. Haşhaşlıyı çok sevdiği için sahura haşhaşlı yapacağız. Mayasını şöyle bir alayım. Ve başlayacağız bakalım İnşallah. Burada malzemelerim var. Bir su bardağı yağım var. Haşhaşım var burada. Haşhaş aldım, açacağım. Ee, yumurtanın sarısı da üzeri için. Ve bana kolay gelsin. Siz izlemeye devam. Bismillahirrahmanirrahim. Önce bir pazılayayım. Pazısı gelecek. İçinin malzemelerini saymayı unuttuk arkadaşlar. Şu anda ben e, yoğururken aldığı kadar un dedim. Ama e, göz kararı da olabilir. Biz kalabalık olduğumuz için. Bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı da su, bir küçük maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir iki tatlı kaşığı da şeker. Aldığı kadar da un. Mayaladım. Şu anda mayası çok güzel geldi. Harika duruyor. İnşallah gayet de güzel olur. Dört pazıdan yapacağım ben. Dört pazı gayet de güzel oluyor. Biz buna isran deriz. Sizler ne dersiniz bilmiyorum arkadaşlar. Eye diyenler var. Ee, eyeş diyenler var. Ama biz isran diyoruz. Ve İnşallah görmeden sürpriz olarak sürprizi bilmiyor şu anda. Çay içiyor kendisi içeride. Bu da fazla oldu. Ben de bunu e, pide gibi koyacağım arkadaşlar fırına. Boş olarak süreceğim. Çok güzel pişer. Hamuru birebir neredeyse aynı. Üzeri aynı. Tepsiyle fırın ısınmışlayın. Gayet de güzel olacak.
Orada gele dursun. Şöyle bir ufaktan bir temizlik yapalım. Onların mayası hafiften gelir. Arkadaşlar ben bunu aktarlardan aldım. Her aktarlar bulunur. Yarım kilo satılıyor. Ben yeteri kadar kullanacağım. Gerisini kavanoza koyup saklayacağım. Ondan sonra açacağım ben bunu. Açıp alacağım. Yağımı da söylemiştim. Su bardağı yağım var. Herhalde açılmadı bu yeterince. Yerine hizasına inememişim. Evet, alıyorum. Evet, zamanında böyle değildi. Çeşitli çıkmış. Gayet içinde güzeldi. İnceleyeyim şöyle haşhaşı. Böyle bir şey arkadaşlar. İnşallah güzel olur. Benim arkadaşlarım getirmişti. Çok güzel, lezzetliydi. Ben bunu almayalı da bayağı bir uzun zaman oldu. Yeteri kadar alacağım ben. Bunu da dolaba koyup tekrar yapacağım Lokman Bey'e. Çünkü çok seviyor. Bunu yağda eriteceğim. Bayağı eriyecek bu.
Bu bir oldu. Gayet de güzel oldu. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Ve önce bir yağımı alayım. Şurayı bir yağlayayım birazcık. Çok da güzel mayası geldi arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey olur. Şimdi Lokman diyecek bana. Harika. Yağlar gidiyor. Ve Ramazan kilolar da gidiyor. Yapacak da bir şey yok. Bunu üst üste katlayacağım. Evet arkadaşlar, gayet de güzel fosur fosur da geliyor mayası. Elle açılan daha lezzetli oluyor. El lezzet veriyor. Güzel oluyor. Biraz daha dökelim, sanki bu açılınca iyi. Evet, bunun işi tamam arkadaşlar. Bunu büyüteceğim. Bu büyüyecek. Ve güzel olacak. İnanıyorum. Bu arada da Ramazanınız mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar olsun. Hayırlı sahurlar olsun. Arkadaşlar.
Bence yeterli artık, bunu keseceğim. Gayet ince oldu. Bunu da bir de ikiye katlayacağım. Arkadaşlar benim böyle tepsim var. Öbür tepsiler gibi değil. Bu gerçekten lezzetli oluyor. Öbür çinkovlar kadar lezzetini alamıyoruz. Yapıyor. Bu biraz da alüminyum ama iyi sağlam alüminyumlardan. Birazcık yağ dökeyim de kendi yağlama. Gayet de güzel oluyor. Bir de bunu keseceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle ince ince şeritlerde kesiyorum. Tepsi mayası aldıracağım. Yarım saate yakın. Ondan sonra pişireceğim. İnşallah güzel olur. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle kıvırıyorum. İkiye katlayıp. Bakın arkadaşlar. Bunu ikiye katlayıp buraya getiriyorum. İnce kalan yerinde böyle edeceğim. Bu şekil. İçine alıyorum. Üzerinde yumurta sarısı denk geleceği için çok lezzetli oluyor. Buraya da sık sık döşüyorum. Kıvırıyorum yeteri kadar. Sürpriz olacak, bakalım ne yapacak Lokman Bey'e. Sürprizler bu ara devam. Hamur işiyle geleceğiz bu ara. İzinleri varmış, tatilleri gideceğiz köye bakalım. Lokman Bey gene bir şeylerden anlatacak. Yapacağı fikirlerden.
Çok da güzel gözüküyor mayası. Geliyor. Üstüne gelsin, o bir şey olmaz arkadaşlar. Gayet de güzel. Katlayabiliriz de. Çok güzel oluyor. Dört pazıdan gayet de güzel oluyor. Üç ince oluyor arkadaşlar ama dört güzel oluyor. Beş kalın oluyor. Tepsim doldu. Tam bir tepsilik. Bu bir şey olmaz arkadaşlar. O onun üstüne geldiği zaman buyurun bakabilirsiniz arkadaşlar. Harika oldu. Görünüm şaheser. Şimdi bunun bir de yumurta sarısını süreceğim. Üzerine tepsi mayası gelecek. Gayet de dolacak. Onun dışında fırına vereceğim. Arkadaşlar bakın şimdiden fosur fosur gelmeye başladı. E, tepsim doldu. Şimdi yumurta sarısını süreceğim. Bu da çok güzel. Evet, harika. Fosur fosur da geldi.
Alo lan ne yapıyorsunuz siz öyle ya?
Ay niye geldin sen, sürpriz?
Ulan ben ne diyorum, benim çayımı dök. Ne yapıyorsun sen hatun?
Sen çok seviyorsun ya, sürpriz yapayım dedim.
Vay yavrum vay vay vay.
Sürprizi de kaçtı.
Vay, oo kameraya da...
Sahura dedim.
Oğlum vallahi sen bu vlog, vlog senin vlogun oluyor galiba.
Senin de ama biz e, sürpriz yapmak için ben açtım.
He, iyi yapmışsın, eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Vallahi çiğ çiğ yer gibi, aynı şey gibi. E, fayans ne derler ona, granit gibi sanki ya.
Desen.
Oo. Ne zamana yiyeceğiz şimdi?
Bir yarım saat dinlendireceğim sahura.
Ha sapura.
Hı hı.
Uf, ağzım sulandı vallahi.
Dayanabilirsen sahura.
Dayanacak, çiğ çiğ yiyecek halimiz yok yani.
Piştikten sonra.
Ha, piştikten sonra vallahi söz veremem, bakalım. Vay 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 vay.
Arkadaşlar bundan artan hamurumu da e, pide olarak koyacağım. Bunu iki elimle alacağım. Unlu su.
Ne aldı?
Mayam arttı. Pide olarak su, su, unlu su yaptım.
Yo yo o ne? He.
Pideciler de öyle yapıyor.
He he.
Unlu suyla açıyor, yağsız. Bu da çok güzel oluyor.
Tutayım şöyle.
Yok, fark etmez ama teşekkür ederim.
Ne demek çiçeğim? Bizim için yorulmuşsun.
Biraz ses yapıyor ama.
Tutayım.
Hadi tut. Bu da çok güzel gelir arkadaşlar.
Pide gibi desem mi vereceğim?
Pide. Pide.
Şöyle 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 şöyle.
Evet, aynen.
Ben de anlarım yani ha bu işten sonra. Ama bir de bir tane daha ufak yap şöyle.
Hadi yapayım.
Ha.
Senin yaptığın için.
Şöyle şöyle de yap. Ha. Ha. Bunu pideciler şey bunlar fırıncılar üst üste bu tırnak atmak için e, usta tutarlar.
Acaba fırıncılara mı gitsem ki?
Ciddi diyorum bak. Pide yapımı ayrıdır yani şey değildir. Ee, normal ekmek gibi değildir bunlar.
Şimdi yumurtası artan sarımı sürüyorum. Üstüne de susam, çöreotu. Bunun arkasına ikisi de tepsi mayasını alacak ve pişireceğim. Susamını döküyorum. Bunu kuzine sobasında da yapıp atacağım arkadaşlar. Nasıl olacak bakalım.
Fazla yapma ya. Yeter susam.
Tamam. Çöreotu da atalım. Birkaç tane şöyle. Bu lezzet versin. Hem bu daha güzel oluyor.
Tamam. O, vallahi hepsini boşaltacaktım.
Yok yok, el ayarı var.
Şöyle ikisi yan yana ne güzel olur. Şöyle.
Tepsi mayası geldi. Birazdan sürerim ondan. Arkadaşlar pidemiz çıktı fırından. Haşhaşlıyı fırına sürdüm. Ve dumanın üstünde el yapımı pidemiz çok güzel. Yiyenlere afiyet olsun. Hayırlı sahurlar olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Dumanın üstünde harika olmuş. Evet Lokman Bey. Buyurun. Tel tel ayrılıyor. Bakın haşhaşlı. Pastanelerdeki gibi ama daha güzel, organik el açma.
Bakalım bunun tadına. Anam ne güzel yumuşacık bir şey.
Evet, afiyet olsun.
Şunun içine bak, şuna bak. Buharı görünüyor mu? Hı? Baksana.
Afiyet olsun. Oo.
Pamuk gibi. Bismillahirrahmanirrahim.
Nasıl olmuş?
Enfes.
Afiyet olsun canım.
Ha, harika olmuş.
Sahura bırakmadın, afiyet olsun.
Eline koluna sağlık. Ben bunu yerim şimdi bugün. Neyse fazla yemeyelim. Arkadaşlar bu sefer vlogumuz Ayşe Hanım'dan geldi.
Sürpriz.
Sürpriz olarak, sürpriz de çok güzel. Ben bunun en azından yarısını götürmesem de çeyreğini götürürüm. Eline koluna sağlık Ayşecik.
Afiyet olsun.
Ee, burada da vlogumuzun sonuna geldim. Sonlandırayım mı?
Evet.
İzin veriyorum yani.
Aa, aşk olsun senin <laughs> YouTube'u.
Tamam. Hı. Sonlandırıyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ee, sağlıklı kalın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Hep bu şekilde isteriz. Sizlerin bir yorumunuz, bir beğeniniz bizleri yukarılara taşıdığı için e, daha memnun kalırız. Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.